Talya, ne yapıyorsun sen burada?
Hii.
Sen yemek yedin mi? Okuldan gelir gelmez hemen almışsın abur cubur.
Hayır. Hayır. Çünkü okulda yemek yedim.
Yemek yemedin mi? E tamam, evde ne yiyeceksin peki?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Karnın aç değil mi senin? Oo, hem de iki tane yemişsin. E senin karnın doydu şimdi. Bir de burnunun üstünde. <laughs> Senin burnunun üstünde ne varmış bakayım bir. Sen burnunla mı yedin? Ne yaptın? Burnunla mı yedin sen?
İçtim de şunu.
İyi, nasıl içtin onu sen? Bu su gibi değil ki. Bakayım içine. Güzel, tadı güzel mi? Ben de yesem mi acaba biraz ya? Ben de yiyebilir miyim? Bak her tarafını batırdı. <laughs> Bunu da ben yiyeyim mi Talya? Bunu da ben yiyeyim mi? Bakayım bir. Oo. Bunu bitirmişsin ama sen ya. Hiç bana bırakmamışsın.
Al.
Ver. Hepsini ben yiyeceğim. Hepsini ben yiyeceğim.
Aa!
Al al tamam, vazgeçtim vazgeçtim vazgeçtim. E senin şimdi karnın doydu. Sen nasıl yemek yiyeceksin?
Yiyeceğim işte.
Tamam ama tam doymadın değil mi?
Aa.
Tam doymadın değil mi?
Aa!
Ne oldu? Ha, duvar tablolar.
Burada da var.
Tablolar, evet, bunlar arkadaşlar e, yeni duvar tablolarımız. Talya beğendi bunları değil mi Talya? Çok beğendi, istedi, biz de aldık.
Kardeşimiz de yedi.
<clears throat> Evet.
Ah.
E senin bu bir şey söyleyeceğim Talya ben sana. Sen şimdi sabah kahvaltısında ne yediğini hatırlıyorsun değil mi okulda?
Evet.
Ne yedin? Anlat bakayım bize.
Zeytin.
Zeytin. Bak parmaklarını yalıyor bir de.
Reçel. <laughs> Reçel.
<laughs> Parmaklarınla yeme, kaşıkla ye, kaşıkla ye.
Reçel.
Allah'ım ne yaptın sen böyle kendine ya?
Reçel. Reçel.
Çay, reçel, ekmek, bitki çayı.
Ekmek. Bitki çayı, ananaslı çay.
Ananaslı bitki çayı.
<laughs>
Vay, çok güzel bir kahvaltı gibi görünüyor.
Ananaslı bitki çayı ne?
Ananaslı bitki çayı.
Evet.
Tamam. Ya sen <laughs>
Şey, şey de e, yum, yumurt, ay, e, şey, yumurtalı
sen yumurtalı ekmek sen sevmezsin sanıyorum ama aslında ha, omlet, heh, bravo.
omlet.
Tebrik ederim seni. Omlet seviyorsun değil mi? <laughs> Güzel yaşa, sağlıklı, huzurlu yaşa.
<laughs>
Ama sen kendine ne yaptın?
Ama ben bir kere e, omlette ekmek, bir kere e, yumurtalı ekmek vardı, onu yemedim.
Neden?
Çünkü sevmiyorum. Yerine
Sen yumurtalı ekmek sevmiyorsun ama omlet seviyorsun değil mi?
evet.
E çok iyiymiş. Ha, nereye gidiyorsun Talya? Bir dakika, nereye gidiyorsun? Dur. Nereye, nereye kaçtın sen? Hayır, buraya niye geldik biz? Aa, burada bir dakika ne varmış?
Burada sabun var.
Burada ne varmış arkadaşlar?
Sabun.
S- sen sabunlarla oyuncak mı yaptın? İs- <laughs> İsimleri ne onların?
İsimleri ne?
İkisi kardeş ol, ikisi kardeş olduğu için ikisinin adı da Pamuk.
Pamuk mu?
Evet.
E biri Pamukçuk olsunmuş bari. Biri de Pamuk olsaymış.
Hayır, Pamuk ikisi.
Tamam. O dokunduğun ne? Ha şu.
Bu, bu oyuncak ev kutusu bu.
Ha bu onun kutusu. Tamam, okey. Ama güzel değil misin ha Talya? Oyuncak rafını çok beğendim. Çok düzenli ve tertipli.
Bunları ben dizmedim. Uy, uy, çok güzelsin, çok güzelsin.
Değil mi? Hangi? <laughs> Aa, o ne?
Onlar da bunun bebekleri.
O da onun bebekleri mi?
Birisi kaybolmuş.
<clears throat> Aa, nerede kaybolmuş acaba?
Kaybolmuş.
Dur tahmin edeyim, acaba kim kaybetti? Sen mi kaybettin? Aa, buldun mu?
Yok, buldum.
Aferin sana. E tamam, onları ko- Aa, bunlar şey, anladım.
Ben buldum.
Oyun parkının vatandaşları.
Bak şöyle yapabiliyorsunuz. Bak şöyle yapabiliyorsunuz.
Nasıl yapabiliyoruz?
Bu birinci.
Hı.
Buradan çıkabiliyorsunuz.
Hı.
Kayabiliyorsunuz.
Hı.
Böyle.
Hı.
Tam kaymıyor.
Evet.
Gondola binebiliyorsunuz.
Gondola bindiriyoruz. Tamam.
Böyle ama düşerken elinizi çizip alıyorsunuz.
Evet, düşmemesi lazım.
Ve burada iki, ikinci, bu da burada sallanabiliyorsunuz.
Tamam, hepsi farklı yerlerde oynuyor. Bir arada da oynayabilirler.
Evet.
Aa, çok güzelmiş.
O zor alamıyor.
Böyle çok heyecanlı görünüyor ya bu park. Keşke bizim burada da böyle bir park olsa da gidip eğlensek.
Bu, bu ya da babamın kulaklığı ya da annemin kulaklığı.
Bilemedim ki. <laughs> Sanki annenin kulaklığına benziyor ama bilemedim şimdi.
Bu babamın kulaklığı yok zaten, annemin kulaklığı. Şöyle de benim tacım var.
Anladım. Ha, taşların da burada.
Oh, şunu bir çeksem acaba.
Şunu bir çeksen acaba.
Baba şunu çek.
Ayıcık merhaba.
Şurada babam var.
Merhaba. Bu nerede babam var?
Bak.
Nerede?
Ver bir. Ver. Bunu baba, bunu bana babam aldı. Şu an babam yok.
O ne kadar tacın var mı senin? Orası arkadaşlar, evet, Talya'nın biraz e, kağıtları, resimleri, fotoğrafları orada.
Babam yok burada. Babam yokmuş tamam. Ben konuşuyorum. Arkadaşlar benim babam yok. Babam kameraya çekmiyor. Birisi çekiyor ama dayı gibi bir şeyler çekiyor. Neyse. Şöyle de tokalarım var. Burası da açılıyor. O. Pek burada e, farklı bir şeyler oynamıyor. Çünkü burada resimler var. E, bir şey oynayamıyor.
Bak yine kaçmaya başladı. Bu sefer ne oldu? Ha, sen gene masana geldin.
Arkadaşlar kanalıma, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Evet arkadaşlar, kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayınız.
Babam nerede?
Hepinizi seviyoruz.
Babam çekiyor.
Bay bay, bay bay. Hoşça kalın. Bay bay.
Ee.